Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Ümraniye İstanbul'dan sesleniyoruz. Karmetal firmasına konuk olduk ve firmamızın sahibi Sayın Celal Kocagöz ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk. Celal Bey, gerçekten burada yılların tecrübesinin buluşma noktasını gözlemliyoruz.
Evet.
Ve teşekkür ediyoruz tabii ki tüm Türkiye'm adına. Çünkü bu alanda yapılası en güzel işler bu güzel mekandan konuklarla buluşturuluyor.
Evet.
Tamamıyla butik çalışmanın ayrıcalığını yansıtıyorsunuz aslında bizlere.
Evet.
Ama keyifli bir doğuş hikayesi var ve ben bu hikayeyi tabii kurucusundan dinlemek istiyorum. Buyurun.
Karmetal'i biz Endüstri Meslek Lisesi eğitimliyiz. 97 yılında Endüstri Meslek Lisesi'nden mezun olduktan sonra bir süre piyasa deneyimi alarak teorik bilginin üstüne, daha sonra 2000 yılında kendimiz işletmeciliğe başladık. O gün bugündür oluşturduğumuz birikimler, tecrübeler, Karmetal çelik tasarımları demirin olduğu her alanı ulaşıyor diyebiliriz. Daha çok küçük projelerde yer alıyoruz. Ekip ve ekipmanımızın yeterliliği küçük projeler için çok iyi şartlarda. Özel tasarım ve özel imalatlarla ilgileniyoruz. Bizden istenilen hiçbir ürün stok veya standart değildir. Bizden istenilen ürüne özel çözümler, keşif yapılarak, tespit yapılarak, ihtiyaca özel çözümler üreterek üretim yapıyoruz. Birçok farklı alanda da hizmet veriyoruz. Demirin bulunduğu her alanda varız diyebiliriz.
Vallahi bu kadar keyifli anlatılamazdı. Burada bir sevda görüyorum ve bu sevdanın nice uzun yıllar boyu tabii ki bizlerle olmasını diliyorum. Uzman kadronuzla birlikte. Uzman kadro diyorum, bu iş gerçekten bir ekip işi.
Evet.
Hep birlikte bu güzel projelerde her zaman var olduk ve ben o görünmeyen kahramanlara da buradan izninizle teşekkür etmek istiyorum.
Ben de arkadaşlarım adına.
Emeklerine, yüreklerine sağlık diyorum kardeşlerimizin. Burada Ümraniye'de bulunuyoruz ve 17 yıllık tecrübe şu an aslında konuklarla buluşturuluyor diyeceğim tabiri caizse.
Evet. Evet.
Peki sadece Ümraniyeliler mi yararlanıyor bu hizmetten?
Ümraniye dışında da birçok alanda İstanbul geneline hizmet veriyoruz. Hatta şehir dışına çıktığımız projelerimiz de var. Bazen çözüm ortaklığı yaptığımız işler de var. Ön imalatlarını burada hallettiğimiz ama şehir dışında yaptığımız uygulamalarda montaj ekibi dediğimiz dışarıdan temin ettiğimiz arkadaşlarımızla çözdüğümüz projelerimiz de var. Geçmiş ay içerisinde Deniz diye bir proje gönderdik. Bir okulun spor kompleksine çelik konstrüksiyon uygulaması. Bu tür ön imalatları da işletmemizde yapabiliyoruz.
Süpersiniz. Burada hizmette sınır yok, müşteri memnuniyetinde sınır yok, kalitede zaten sınır yok demişsiniz.
Ön planda tutarak, evet.
Bizler de diliyoruz ki nice 17 yıllar boyu bu kalite gülen yüzünüzle birlikte bizlerle olsun.
Hep beraber, hep beraber.
Hedefler neler?
Hedef Karmetal'i ülke ekonomisinde istikrar, istihdama daha iyi şartlarda, daha çok personelle, daha kalifiye personelle hizmet verebilmek, daha çok kişiyi istihdam edebilmek.
Süpersiniz. İnşallah bu istekleriniz en kısa sürede bizlerle olsun. Saygılar olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Ümraniye İstanbul'dan Karmetal firmasına teşekkür ederek ayrılıyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.